Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm Aden Kombi'de F5 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Aden Kombi F5 arıza nedeni atık gaz sisteminin sorun olduğunu belirtir. Çözümü bacalı kombilerde baca sensörüne sorun olabilir ya da baca çekmiyor olabilir. Hermetik kombilerde fan, prostat ya da anakartta sorun olabilir. Siz kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa resetleyin, yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Yine aynı arıza kodunu ekranda görürseniz demirdöküm yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.